Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Benim Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Acil aydınlatma şarjlı lambanın bunların da helal biliri kötünün haberin var senin. Arkadaşlar bunlar çabuk bozuluyor çünkü acil aydınlatma geçiyor. Bunların daha çok olarak acil aydınlatmalar yangın çıkış kapılarının üzerine koyuyorlar. Daha çok evlerde, iş yerlerinde olsun, ofis yerlerinde olsun, koridorlarda olsun, hastane olsun, binaların koridorları olsun. Arkadaşlar bunların almamızı tavsiye etmiyoruz. Çünkü 2 ay sonra bozuluyormuş abi. Bunlar hemen çabuk bozuluyor, patlıyormuş abi bunlar. Sakın bunlardan kesinlikle almayın beyler. Montajı düzgün yapıldı. Arkalarında 2 tane çivi var. Çivi çakıldı. Çiviyle monte edildi. İnşallah bak belli olamaz ana beyler. 3 ay sonra patlayabilir. Alırsınız hani dünyanın bir sürü masrafını zengin edersiniz. Mağazalarını, dükkanlarını, elektrikçilerini almamızı tavsiye etmiyorum abi. Bak şimdi çalışmıyor görüyorsunuz abi. Zaten 2 defa tık tık yapınca zaten çalışmıyor görüyorsun yani. Bu alttan da elektriğe bağlı devamlı. 24 saate kadar, devamına kadar elektriğe bağlı. Almayın yani beyler. Bunlardan almayın. Kesinlikle de almayın. O güne elektrik kesinti olmuştu. Aşağıdakilerin videolarımızı da izleyebilirsiniz. Gerçekten de evde ben mahsustum. Bir de hani mahsur kalmıştım. Evde de benden de başka da hiç eşlik hiçbir zaman kimse yoktu. Bu sefer de evde kan kalaldık. Bol bol kalaldıktı. Annelerle ailelerim de yoktu. Yani lambada da patlama sesi gelmiş. Sonra yani bir süre sonra belli olmuyor işte. Yani bunlar abi bunlar çabuk bozuluyor. Annem dedi ki bana bir daha ben o lambalardan acayip almam dedi. Yani bunu anlaşılacak kanallarda ben sana söyleyeyim bile size kamerayı yaklaştırarak şöyle göstereyim, yaklaştırayım takipçilerine. Bu şarjlı lamba beyler, bunu daha çok hastaneler, ofislerde daha çok iş yerleri kullanıyorlar. En iyi de evlerde beyler. Evde olursa evde onu duvara bir yere monte etmiyorlar ama onu bir yere koyuyorlar eve. Yani vitrin üzerine koyuyorlardı, bir yere koyuyorlardır. Evlerde genellikle devamında fişte bırakmamakla lazım suç oluyor. Yoksa devamında 24 saat bir aydan beri daha fazla bir de elektrikte devamında olunca mı ondan mı dolayı mı bozuluyor? Başka şeylerden mi bozuluyor?
Devamında elektrikte de olabilirse onlardan da bozuluyor olabilir. Anlayan kişi yorumlara yazarlar. Hani biz hiçbir şey eylemedik yani etmedik. Elektrikler geldi. Kesildi. Elektrik kesileceği bu durumlar kötülüklere girdi. O zaman lamba bozuldu. Lambada içerisinde bulunan bir yanık kokusu olmuştur. Patlama geldi yani. O şekilde. Elektriğinin onun için bir yeri sigortası patladıkça bu lamba bir de artık çalışmayacağı kalıcı olarak aktif getirmiş oluyor. Annene söyledim ki bu lamba bozulduğu zaman elektrikçiler ne kadar tamirinin masraf, elektrikçilerden ne kadar yeni bir şekilde hangi parçalardan bulunabilir? Yoksa çöpe atar mısınız? Yoksa kenarını kaldırır mısınız? Yani kenarda bir durur mu? Elektrikçiler bunu ne anlayabilir? Elektrikçiler başka bir elinden gelenleri bir çözüm bulurlar mı yoksa? Bulmazlar mı? Yani annen doğru söylüyormuş gerçekten. Gerçekten böyle bir lambalardan almayacakmış böyle lambalardan. Annenin siniri bozulmuş böyle. 3 defalık aldı kalan. Adet elektriğin zamanında vardı. O da bozuldu. 5 ay gitsin, 6 ay sonra, 12 aydan gitse de. Bu lambalardan hiçbir zaman sağlam değil. Bir sene gitmez. Bir seneye kadar dayanmaz. Bir seneye kadar yaşamaz. Bakın. Alıyorsunuz, ediyorsunuz, duvara takın. İsterseniz bir yere kaldırın. Elektrikte ama görüyorsunuz işte. Işıkta çalışmıyor, yanmıyor. Bastığımız zaman buradaki ışıkları çalıştırsan da al işte. Buyur. Çalışmıyor. Bunu anlayan kişi, alanlar, bunu çok kullanıcı izleyenleri yorumlara yazarlar. Yorumlara gelsin vatandaş. Yorumlarda arada yorumlara girip okuyacağım kanal kısımlarında. Niye? Bunun ipi var bu şekilde. İpini çekiyorsun, lambayı açıp açabiliyoruz. Lamba istediğin kadar elektrik kesinti olduğu zaman da bir yere gidiyorsanız elektrik kesinti boşu boşu çalışmaması için elektriğin gücünün kaynağını kesmesinin, akünün kesmesine gücünün kaynağını yaratan bir sistem. Akıllı çarterlik, tık tık yaparlık, çarterlik şeyler yarıyor. Bu şekilde. Yani bence de bunlar çok sağlam bir lamba değil abi. Sana söyleyeyim.
Baya uzun yıllarda aldık, kullandık. Bozuldu yine. Bozuldu çünkü neden farkındaysan yani. Firma bunu çok iyi yönetmiyor abi. Bunu diyebiliriz. Fabrikasından sağlam mı yönetmiyorsa bunların sağlam mı değil, ondan mı patlıyor? Yoksa eve yoksa hangi sağlam bir lamba almalıyım yoksa diye sorusuna karşı soru moduna getirerek anlayan bu videoyu izleyenleri yorumlara gelebilecek. Gerçekten yorumlara yazabilirler. Bizim salonumuz 100 metrelik, 120 metrelik kale, salon da büyük. Elektrik kesinti bu bozulmasaydı burayı aydınlatacağı kadar, aydınlatabileceği kadar yüksek telefon flaşı karşı flaşlı gibi moduna girerek tipi gözüküyor. Işık da çalışmaya başladığı zamanlarda ışık buraları vuruyor. Işık vurmaya başlıyor. Buralara kadar aydınlatmaya başlıyorsa buralara kadar aydınlatabiliyor. Aydınlattığı kadar bu bölgeyi vuruyor. Vurabileceği kadar, vurduğu kadar aydınlatıyor. Siz de beyler, sizin o lambalarınızda varsa izledikten sonra siz de almamızı tavsiye etmiyorum. Alsanız da 3 ay sonra zaten bunların taneleri internette 800-900 liradan başlar. Yazık günah. Dünyanın bir sürü masraf. En zenginleri daha çok dükkanlara yediriyor, diyor, mağazaya diyorlar zenginleri. Siz de zenginsiz kalıyorsunuz. Ekmek, yani daha yemeklik bir sürü, dünyanın bir sürü zengin, boş boş zengin etmeyin mağazalarımıza, bir de elektrikçilerinde. Parayı ile aramızı falan saklayın yani. Para bir yerden oturup bir yerde dursun, saklayın. Saklasın, edebilirsin gerçekten. Boş boş etmeyin. Masraf yapmayın. Öldürmeyin bunları. Bak bunları, bak çabuk bozuluyor. Bunlar gerçekten bozulabilir, başına gelebilir beyler.
Öyle diyoruz ama anlayanlar, izleyenler yorumları yazarlar. Kim anlayan yorumlara yazacak gerçekten? Kim izleyici? Anlayan en usta elektrikçisi izliyorsa gerçekten yorumlara yazsın videolara. Uzun yıllardır beri, 5 senedir benim de öyle aynı lambam var. Bunlar da çabuk bozuluyor. Sence elektrikte devamlı bırakıyoruz ama devamlı kalması gerekiyor. Bu elektrik kesinti olunca gücü kesecek, lamba devreye girmesini sağlayacak. Öyle olacaksa, bozuluyorsa gene lambanın kendisi sağlam değil abi. Yorumları siz yazacaksınız. Annemin hakkında haklarını düşündüğüm hetalleri, bilgilerim bunlar abi. Ben sana söyleyeyim abi, bak bilgilerini vereyim sana. Neyse. Kendinize iyi bakın. Bu videoyu buraya kadar teşekkür ediyoruz. İzleyenlere teşekkürler. Neyse beyler. Kanalımıza abone olursanız faydalı içerik videolar olacak. Bunları kesinlikle handiren söyleyeceğim. Neden bozulduğu anlayamayınca da videoya çekeyim, paylaşayım YouTube'a. Öğrenmek için bu lambayla hakkında ilgili takipçilerden yorum toplayayım. Yorumlardan annem burada olduğu zaman o yorumları da annemleri de anneme de kadını da okutacağım yorumlara. O ne olduğunu anlasın. Bunun öyle niye bozulduğunu. Elektrikçi yazarsa elektrikçinin hakkınları, bilgileri, ilgisi, bilinenleri okutacağım yorumları. Anneme de okutacağım. Başka ailelerinde de okutacağım. Başka türlü uygun bir şekilde alın diye almaması için alacağı hangi alacağına uygunsa da onlara alsın diye de bilgileri açıklaştıracağım anneme. Başka şeyle ilgili açıklamasını ilgili okutmaya çalıştıracağım yorumları. Hangi yorum gelirse, şeyleri ederse. Böyle böyle diyeyim hemen. Annem de bana aynı şeyi açıklar. Bu yorumlar doğru açıklamışsa elektrikçinin, anneme de aynı şeyi ben ona haber vereceğim. Handiren söyleyeceğim. Siz de eğer ki sağlam olmayan elektrik cihazlarını almadan öncesinde bir elektrikçiyle görüşün. Bir de internete girin. İnternette de yorumları da onların yorumları da okuyun.
Abi biz çalıştıramadık, o lamba patlattık diyeler yorumlara yazıyorlardı. Trendyol hepsi burada kesin varsa Trendyol'un yorumlara yazıyordur onu. İyi bir şey diyorlarsa bu lamba sağlam, iyi bir şey değilse bu lambanın yapısı sağlam, firma yönetmemektedir. O yüzden diyoruz ona ama almamızı tavsiye etmiyoruz. Buyur abi. Alınca ne oluyor? Bozulunca böyle altındaki kırmızı yanan durum ledi de kalıcı olarak kapatıyor. Yani geçici olarak diyelim. Geçici kalıcı olarak lambayla patlamışsa o da patlıyor. Led de patlamıştı, kalıcı da kalmıştı tam. Başka elektrikçilerin hangi elektrikçileri götürmeliyim yoksa yorumlara, aşağıda yorumlara yaz. İstanbul'un dünyanın en mahalle Karaköy elektrikçisi. Başka elektrikçiler anlayabilir mi? Yoksa oraya mı götürürsünüz? Oradaki hangi elektrik ustalar anlayabilen? Mecidiyeköy'de Perpa AVM var. Oranın en büyük elektrikçi kapalı AVM, kapalı alan yerler. Bir de Mecidiyeköy tarafında ve İstanbul'un içerisinde Taksim Beyoğlu Caddesi'nde ve geçiyorsunuz oraya. Tramvaya biniyorsunuz. Oradan geçip bile Karaköy'e, Galata Kulesi'ne karşılaştığınız zaman Karaköy'e geliyorsunuz ana. Galata Kulesi'nin kısmı hala Karaköy'ün tam merkezi içi. Oradan sonra elektrikçilere geçiyorsunuz. Elektrikçiler başlıyordur. Oradaki elektrikçiler ne derler? Onu yenisini alabilirsiniz der. Parçamızı değiştirebileceğimiz kadar söylerler. Gerçekten söylerler. Bu YouTube'da izleyenler hiç kimse kalmayacaktır abi. Bütün dünya, bütün tüm YouTube izleyecektir. İşte izlemektedir abi. Bütün dünya izler. Elektrikçiler de izler. Bu konuları da yorumlara okarlar. Yorumları açıklar, edilirler gerçekten. Dünyanın her tarafı geçerli YouTube abi. Bir birisinin bir yerden haber alırlar yani. Birisinden de bizim de haber gelir bize yorumlarda. O yüzden oradan yorumlara bakacağım, arayacağım. Oradan bütün tüm cevapları yorumlara okuyacağım. Evet arkadaşlar, fazla detayları uzatmak istemiyorum. Detayları yetecek kadar uzattım. Videoda uzuyor, uzadı, uzamak üzere de uzun oldu baya, oldukça.
Bence de başka lamba almamasını da gerekiyor. Başka lamba da alacak mısınız yoksa böyle bir lamba da alacak mısınız? Bu lambalardan alınması gerekiyor. Başka bir lamba alınmaması da gerekiyor. Bu lamba da mı uygun mu, başka şeyler de mi uygun? Yorumlarda belirtin. Yorumlarda yaz. Aşağıdakilerin video yorum kısıtmalarından girip yorumlara mesajlarımızı bırakıp kanal kısımlarına belirti yazabilirsiniz. Kendinize bakın. İyi çalışmalar. Bir dahaki videolarda hoşça kalın veya görüşmek üzere.